Abi şimdi yanınıza bir Sırp adam binecek. Onunla beraber Bulgar sınırına kadar gideceğiz. Sizin yurdu terk ettiğinizden emin olmak istiyorlar.
Allah Allah.
Evet.
Evet.
Yanımızda gezecek yani.
Evet.
Ben gidiyorum abi.
İlginç bir olay.
Evet, bence de ilginç. Evet dostlar, şu anda bir tane gümrük memuru abimiz bizle beraber Bulgar sınırına kadar gelmek zorundaymış. Tamam
Ne oldu lan? Para mı verdi?
Aha. İlginç. kırk euro istedi.
Niye?
Üzerinde biraz euro var mı dedi, verebilir misin dedi işlemleri hızlandırmak için. Ben de var abi dedim.
Money.
No. Adam geldi arabaya içmişsiniz. Yo dedim, tamam gidin dedi. İlginçler ya vallahi, tuhaflar. Adam orada ne yaptı, neden benden kırk euro aldı onu da anlamadım.